Aysima kazandı Bandırma. Teşekkürler. Teşekkürler Bandırma. Aysima kazandı. Teşekkürler Bandırma.
Yaşasın Aysima!
Aysima yaşayacak.
Çocuklar ölmesin!
Bandırma Aysima kazandı. Teşekkürler. Aysima kazandı sonunda. Teşekkürler Bandırma.
İçin, bir çocuğa can olduğunuz için, bir bebeğe umut olduğunuz için teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun. Aysima'nın kampanyasında yüzde yüz olarak Aysima'yı Dubai'ye gönderiyoruz. Önümüzdeki günlerde Aysima bebeğimiz, kara gözlü kuzumuz Dubai'ye gidip ilacını alıp sağlığına kavuşmak üzere. İşte sizlerin de desteğiyle bu kampanyayı bitirmiş bulunmaktayız. Canı gönülden BİRİZ grubu adına Bandırma halkına sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Video alacaksanız ona göre de şey yapabiliriz. <laughs> Konum alabiliriz. Teşekkür ederiz.
Bizler için gerçekten çok zor bir yoldu. Ee, çok olumlu, olumsuz çok şeyler yaşadık. Ee, sürekli standlara çıktık biliyorsunuz. Ee, maalesef doların artmasıyla birlikte bizden beklenen paranın da çok büyümesine neden oldu. otuz beş milyon para lazımdı Dubai'ye gidebilmesi için. Bugün itibariyle otuz beş milyon para toplandı. Ee, bunun en büyük, e, gurur verici yanı şu ki biz hiçbir yerden hiçbir şekilde çok büyük meblağlarda yardımlar almadık. Hep gördüğünüz bu meydanlarda beş liraya on liraya kekler, poğaçalar satarak, halkın verdiği parayla, sular satarak böyle çok küçük küçük on kuruşlarla yirmi yirmi beş kuruşlarla biriktirdik bu parayı. Öncelikle bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. Bizi hiç yalnız bırakmadınız. Bugün, e, el birliğiyle bir çocuğun hayatına dokunduk. Bizler sayesinde belki makinalarından kurtulacak, e, yürüyecek, okula gidecek ilerleyen süreçlerde. Biliyorsunuz aile şu an Ban, e, Kamçılı köyünde yaşıyor, ikamet ediyor. Bugün itibariyle otuz beş milyonu topladık. E, Kutlamalarımızı gerçekleştirdik. Şimdi bundan sonraki süreç ise şey olacak, Aysima'nın altıncı dozunu alması gerekiyor Uludağ Üniversitesi'nden ve oradan bir telefon bekliyoruz. Telefon geldiğinde altıncı dozunu alacak ve altıncı dozunu alır almaz da Dubai'ye yola çıkacak. Bu zaman içerisinde de biz, e, gerek bilet işlemleri, konaklama işlemleri, işte nasıl gider, aile orada üç ay kalacak. üç aylık sürecini nasıl geçinirler, bunları arka fonda ayarlayacağız. İnşallah en kısa zamanda, e, Uludağ Üniversitesi'ndeki altıncı dozunu aldıktan sonra da aileyi uğurlayacağız. Bunları da mutlaka sizlerle paylaşacağız.
Şimdi Bandırma'da e, ne kadar gönüllü katıldı bu çalışmaya?
Teşekkürler.
Bir de Bandırma'nın katkısı ne kadar oldu?
Yani Bandırma'nın çok, e, aslında şöyle ki biz, e, ilk defa sahaya indiğimizde bize herkes şey dediler, ya hani kermeste olmaz yani bu paralar çok büyük para, Bandırma'da bunu yapamazsınız, e, Bandırma'nın insanı bu kadar duyarlı değil gibi böyle şeyler söylediler ve bizim motivasyonumuzu çok dibe indirdiler. Fakat tam tersine Bandırma çok duyarlıydı. Öncelikle belediye başkanımız sağ olsun Tolga Bey çok destek verdiler. E, etrafta gördüğünüz bütün herkes çok destek verdi. Halkı çok duyarlıydı. E, okul kampanyasıyla birlikte yaklaşık üç milyon dört milyon civarında. Açıkçası bizim havuzlarımız tek olduğu için biz hani gönderdiğimiz dekontları hiç toplamadık. Bandırma'nın net bir şekilde şu kadar katkısı var diyemem. Biz her hafta düzenli otuz bin liralar, elli bin liralar, altmış bin liralar yatırdık. E, tek havuzda toplandı para. E, o yüzden şeyini bilmiyorum ama Bandırma halkı çok duyarlıydı. Çünkü, e, biz şimdi bölge olarak çalıştığımız için mesela bölgede de, e, e, örnek veriyorum Edremit'te de kermes açıyorlardı. Her çarşamba günü kermes açıyorlardı. Bütün bölgelerdeki kermes ücretleri yedi bin lira, sekiz bin lira, dokuz bin lira gibiyken biz Bandırma'da bir kermesten otuz bin lira para kazanıyorduk. Bu da Bandırma halkının çok duyarlı olmasını gösterir. Teşekkürler, çok duyarlılardı.
Ya,
Bandırma ve Edremit'in dışında başka hangi noktalarda?
Ee, aslında şöyle ki, e, yani organizasyon olan her yerde vardık. Çok fazla dışarıya çıkmadık. Ben çünkü S M A hastalığında biliyorsunuz ülkemizde çok fazla S M A hastası var ve e, tabii ki bütün çocuklarımız yaşasın. Bütün çocukları çok seviyoruz. Hepsini ayrı ayrı seviyoruz ama S M A çok zorlu bir yol. otuz beş milyon çok ciddi bir para. Dolayısıyla ben bu tarz hastalıklarda insanların bölgedeki çocuklarına saygı göstermesine inandığım için de, e, Balıkesir'in çevresi haricinde hiçbir yere çıkmadık biz. Çünkü her yerde, yani ben kendim İzmirliyim, İzmir'e gidiyorum. İzmir'de iki tane çocuk var. Oraya Aysima'nın kumbarasını götürmek, oraya Aysima'nın kampanyasını taşımak, oradaki çocuğun işini baltalamak gibi geliyor bana. E, dolayısıyla inandığım yolda yürüdüm. Bandırma, Edremit, Balıkesir, işte Gönen, e, çok az.
Gönen, Erdek, Marmara Adası.
Marmara Adası'ndan çok ürün tedariği aldık mesela. Çok desteklediler bizi.
Çok destek oldu.
Örnek veriyorum, Altınoluk'ta konser vardı, oraya gittik ama asla kendi bölgemizin dışına çıkıp hiçbir çocuğun hakkına girmedik.
Ve yurt dışından bir kermesler oldu. Oradaki yurt dışı gönüllüler, Aysima gönüllülere destek oldu.
E, Bandırma'dan yapılan canlı yayınlarla ciddi destekler sağlandı. Buradan Bandırma halkına e, sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Aysima'ya can oldukları için, Aysima'ya umut oldukları için, en önemlisi e, ufacık bir çocuğa can oldukları için, yani umut oldukları için, onun da koşup gülüp oynayabilmesi için verdikleri destekten dolayı hepsine teşekkür ediyoruz ayrı ayrı. Herkese çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
S M A değil, Aysima kazandı.
Aysima kazandı, evet.
İsim soyisim neydi?
Pınar Kırcalı.
Kırca.